Cas Cl serisi terazilerin ilk kurulum aşamasında yapılması gereken şeylerden bahsedeceğim. Öncelikli olarak IP vereceğiz. IP'yi nasıl veriyoruz? Bağlı olduğu ağ, bağlı olduğu bilgisayarın IP bloğuna göre bir IP veriyoruz. Şimdi Ethernet kablosunu taktığınız zaman şurada A simgesinin yanıyor olması lazım. Terazinin IP'si ne olursa olsun bu A simgesi yanacak. Yani kablo bağlantısı var anlamına geliyor. Burada 19 13 yazıp menü tuşuna basıyoruz. Şifre soruyor. 0 11 yazıp yazdır tuşuna basıyoruz. Orijinalde böyle bir IP gelir. Bu IP'yi değiştiriyoruz. Ağımızın IP bloğuna göre bir IP veriyoruz. 192 168 001 065 verdim örnek olarak. Benim IP bloğum 192 168 001 bloğunda. Teraziye de 65 olarak IP verdim. Yazdıra basıyorum. A geçidi geliyor. Burada da gene aynı şekilde A geçitimi yazıyorum. 192 168 001 001. A geçtim 001 001. Yazdıra basıyorum. Maskeleme geliyor. 3 tane 255 olacak burası. Yazdıra basıyorum. Port numarası 20304. Yazdıra basıyorum. Terazi kendini resetliyor. Kapanıp açılıyor.